Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Çemberde Açı Test ikinin soru çözümlerini yapacağız. Birinci sorumuzu aldık karşımıza. Hocam bilmemiz gereken bir şey var mı diyorsanız, eğer şöyle bir şey biliyorsanız sizin için iyi olur. Bir kiriş düşününüz. Çemberdeki bir kirişe merkezden dik atarsanız eğer kirişi iki eşit parçaya bölersiniz bu şekilde. Neden bölüyoruz ikiye, sebebi nedir diye soracak olursanız açıklaması şu. Burası çemberin yarıçapıdır, burası da çemberin yarıçapıdır. İkizkenar bir üçgende dik attığımızda ikiye bölüyorduk ya, açıklaması o. Bakın iki eşit parçaya ayırmış mısınız? Ayırmışsınız. E, iki eşit parçaya ayırdık. Merkezden de geldiysek diklik olmuştur burada. Yine gelmişsin, ikiye bölmüş müsün? Bölmüşsün. Dolayısıyla buranın da dik olması tabii ki de gerekir. E, burada dörtgen çıkmış. Dörtgenin iç açılar toplamı kaç? üç yüz altmış. doksan doksan karşılıklı yüz seksen. üç yüz altmış olmak için şu ikisi de yüz seksen getirmek ister. yetmiş varken son olarak buraya da yüz on kalmalıdır. A C B açısını sormuş sana. A C B açısı yüz onun karşısına gelen yaydır. E, yüz onun karşısına ne, nasıl geçeceğiz? yüz on, iki yüz yirmi mi diyeceğiz? iki yüz yirmi? Merkezdesin arkadaşım, olur mu? yüz on diyeceksin. Hemen atlamayalım lütfen. yüz on sa merkezden gördüğü yay da yüz on olacaktır. Bir bu kadar. ikiye geldik. Hemen birkaç tane yol göstersin sana Kudret amcan. elliyi görüyorsun. Ne diyeceksin? yüz diyeceksin. Öğrenci yolundan gideceğim, yarıçap uzatmak öğrenci yoludur. Alfayı iki alfa görecektir. Ne çizdin? Çap çizdin. Çapı çizdiysen yüz seksen derece burasının olması gerekir. E yüz varsa seksen de buraya gelir o zaman. iki alfa seksen ise alfa, alfa kırk yapar. Sorunun birinci çözümü bu olsun. İkinci çözüm göstereyim sana. Merkezden teğet noktasına git. Şimdi merkezden teğet noktasına gidersek ne olur diye umarım sormuyorsundur. Çünkü merkez teğet noktasına gittiğinde dik olur ve bu çok önemli bir şeydir. Yani burada bir çember sorusunu okurken açı olur, uzunluk olur, dairenin alanı olur. Teğet kelimesini gördüysen hemen kendi kendine şunu söyle. Ben bu teğet kelimesini kullanmam lazım. Teğet kelimesi bizde çok önemlidir. Bak, teğetliğin olduğu yerde böyle dikliğin olması gerekiyor çünkü. Merkezden teğete gittik mi? Gittik. Burada diklik olmalıdır. E, yüz sekseni tamamlayan bu tarafa da diklik gelmelidir. doksanı tamamlamak isteyen öğrenci elli varken kırk kaldı diyecektir. İkizkenar üçgenden alfanın da kırk olduğunu söyleyebilecektir. Bu iki tane yol oldu. Buna çok benzeyen ikinci bir yoldan daha göstermek istiyorum sana. Burada elliyi buraya yazdın. yüz olarak getirdin, yerleştirdin. Ve merkez açı oluşturunca yüzü görüyorum ben. Evet, yüzü görüyorum. Merkezden gördüğüm için aynısını görürüm, yine yüz olur. İkizkenar üçgen yüz varken geriye seksen kalır. Bu şekilde yine kırk kırk buraları yerleştirmiş olursun. Yani bunu çizdik. Buranın doksan oluşunu kullanmadık. İkinci yolda kullanmıştık. üçte kullanmayıp yüzü geriye çağırdık. elliden aktarıp geri çağırdık. Bu şekilde oldu. Yani alfamıza kırk demişizdir. Üçüncü sorumuza geçtik.
Üçüncü sorumuz arkadaşlar değişik bir eşitlik sunmuş size, fark ettiniz mi? Bu eşitlik bununla şu anda alaka kuramıyor, kuramıyor, kuramıyor. Buradan O'dan D'ye birleştiren öğrenci diyecek ki ben çemberin yarıçapıyım. O da diyecek ki ben de yarıçapım. Ne olmuş yani? E o zaman diyecek biz birbirimize eşit olalım. Evet, burada da eşitlik alındı. Şurası da çemberin yarıçapı mıdır? Evet. Orası dedi ki ben de size dahil oldum dedi. Buradaki sürpriz B D eşitliği de işe yaramış oldu. Eşkenar bir üçgen buldunuz. Eşkenar üçgenin bir açısı altmış derecedir yazdık. Bak şimdi merkezden teğete gidiyor mu? Gidiyor. A noktasının teğet olduğunu ben nereden biliyorum? A şıkkı ben bir geometri öğretmeniyim. B şıkkı burada yazıyor. Arkadaşlar geometri öğretmeni nereden bilsin? Çembere teğet demiş, oradan alıyorum ben bu bilgiyi. Az evvel söyledim, çember de senin işine yarayacak bir bilgidir bu dedim. Teğet noktası merkezden giderse dik olur dedim. Şuradan merkezden tuttun teğete gidiyorsan dik olması gerektiğini bileceksin. Sana teğet dediğinde ha tamam soruda teğet yazıyor demeyeceksin. Bu teğet kelimesini kullanmazsan soruyu çözemezsin sonuçta. Evet, buranın doksan olduğunu sen göstermelisin. Peki bu saatten sonra ne olur? bir, iki, üç ve buranın tamamı zaten alfa olduğu için dördüncü açı. Bu dördü beraber dörtgenin iç açılar toplamını üç yüz altmışa götürürsen alfa gelecektir. altmış var, doksan var, yüz elli. elli daha ekle iki yüz. iki yüzü üç yüz altmışa götürmek isteyen öğrenci yüz altmış daha eklemelidir. E olmuştur cevabımız. Nereye gidiyoruz? Dördüncü soruya zıplıyoruz. Gelmiş midir? Gelmiştir. Evet, dördüncü soruda şöyle yapabilirsin bak mesela. Burada hani dedim ya öğrenci yolu diye. Öğrenci yarıçap gördüğümü genelde uzatıyor. Yani çok gördüğüm için söylüyorum arkadaşlar size. Böyle yarıçapı görüp uzatan çok fazla görüyorum. Sizler de alışırsanız buradan bir yol var genelde. Kullanabilirsiniz bunu. on derece çevre açıdır. Karşısına geçerken iki katıyla yirmi diye geçilebilir. Alfa açısı teğet kiriş açıdır. Hocam ne diyorsunuz? Anlayacağımız dilden konuşur musunuz diyorsan bak bu bir teğettir, görüyor musun? A noktasında teğet olduğunu sana söylemiş. Teğet demiş. O halde burada bir teğetlik varsa, burada da bir kiriş varsa oluşan açıya teğet kiriş açı diyoruz. Adını bilmesen de şunu bil. Alfanın karşısına iki katıyla geçersin. iki alfa dersin. Burada çevre açı gibi çalışıyoruz. otuz beş de bizim için teğet ve kirişin oluşturduğu bir açıdır. İki katıyla yine karşısına yetmiş diye geçebilirsin. Buradan sonra da bir, iki, üçünün toplamını yüz seksen dereceye götürebilirsin. Çünkü bu bir çaptır. Çap olduğu için çember iki eş parçaya yüz seksen, yüz seksen ayrılmıştır. yetmiş varsa, yirmi varsa doksan gelir. yüz seksen olmak istiyorsak doksan da buradan gelmelidir. iki alfa doksan olduğuna göre alfamız kırk beş olmalıdır. Hocam bunu uzatmasaydık başka şekilde çözebilir miydik? Mesela B O'yu çeken yarıçap çizen bir öğrenci bu soruyu nasıl çözer diyorsan eğer bir de oradan yapalım. B'den tuttum O'ya çizdim. Ben bir yarıçapım dedim. O C uzunluğu ben de bir yarıçapım dedi. Biz ikizkenar üçgen olduk burada. on derece ise on derecedir dedik. Üçgen iç açıları yüz seksene gideceği için on, on daha yirmi yaptı. yüz seksene gitmek için yüz altmış kaldı. yüz altmış derecelik yay buranın tamamına gider. Çünkü merkezdesin. Merkezdeki açı aynı yayın ölçüsüne gider. Buranın toplamı yüz altmış, unutma.
otuz beş diyor ki ben zaten otuz beş çarpı ikiden buraya yetmişi getiriyorum diyor. Ben de diyorum ki e ben buranın hepsini yüz altmış dediysem yetmişi bunun sağ tarafındaysa geriye doksanı kaldı derim. Şuraya doksanı kalır. Bu doksanın yarısı da buraya kırk beş olarak geri döner. Bu da ikinci bir çözüm olabilir. Beşinci soru. Yine teğet kiriş açı kullanıyor. Bak bir teğet ve bir kiriş varsa eğer açı iki katına gider. yetmiş ikinin karşısı iki katıyla bu yaya yüz kırk dört diye gider. Sen bu yüz kırk dördü söyledikten sonra otuz iki de karşısına iki katıyla gider. altmış dört olur dedikten sonra alfa da iki alfa olarak gidiyor dersen eğer çemberdeki bu yayların toplamı üç yüz altmış olması gerektiği için bu tam turu tamamlayan öğrenci üç yüz altmış dereceye götürebilir. Hiçbir sorun yok. Peki bunun haricinde bir şey yapılabilir mi? Tabii ki de yüz kırk dördü bulduktan sonra geri gel. C açısını görmüyor musun zaten? Tamam. yüz kırk dördün yarısı buraya nasıl gelir? yetmiş iki olarak gelir. E böylece çemberin üzerindeki daha büyük sayılarla uğraşmaktansa üçgenin içindeki açılarla yüz seksene gidersin. otuz iki ile yetmiş ikiyi toplayan öğrenci yüz dört bulmuştur. yüz dördü yüz seksene tamamlamak isterse de buraya yetmiş altı derece kalacaktır. Bu da beşin cevabıdır. altı numaralı sorumuz ne diyor? Teğet noktası verdim diyor. Ben seni uyardım. Teğet noktasını gördün. Bak burada teğet noktası, merkez de burada. Bunları sana boşuna vermiyor dedim. Teğet noktası ve merkez birleşmeli. Bunu bu yüzden verir. Çoğunlukla bu yüzden verir. Öğrenci birleştirmelidir yani. Gel birazcık daha büyüyelim, ekrana sığdıralım. Ön sayfanın son sorusunda ne dedik? Merkezden teğete gideceğiz dedik. Niye gidiyormuşuz? Diklik oluşuyormuş çünkü. Burası doksan dereceymiş. Şurası çemberin neyi olur? Yarıçapı olur. E burası da yarıçapı olur. Eşitliği atacaksın o zaman. Diyeceksin ki doksanın karşısında iki tane eşitlik var. O zaman bir tane eşitlik otuzun karşısına gelmelidir. Burası otuz belli ki. otuz doksan altmış üçgenin özelliği böyle değil miydi? Her zaman için bir dik üçgende iki kat bir kat oluyorsa kesinlikle otuz altmış doksan diyebiliyoruz. Özel üçgenlerden beri söylenen bir şey bu zaten. E sonrası şurada da ikizkenar üçgen var. Hem de diklik var. Hem dik hem de ikizkenar olduğu için bu açıya kırk beş, buraya da kırk beş gelir ama lazım değil. Şu açı lazım bize. kırk beşi ve altmışı topladın mı? Topladın. Ne buldun toplamda? yüz beş buldun. Alfa bütün olarak orayı temsil ettiği için cevabımız yüz beş olmuştur. Arka sayfaya geçelim. yedi numaralı soruda otuz yedinin karşısına iki katıyla yetmiş dört yazabilirsin. Sonra Denizli'den Bursa'ya birleştirirsen eğer yetmiş dördü gören yer, bak şurası tam köşe açı. yetmiş dört buraya bakıyor. Dolayısıyla bu açı bellidir. yetmiş dördün yarısıyla tekrardan otuz yedidir. Şurada da çapa bakan bir açı vardır. Bak A B çemberin çapı değil mi? Bu çapı gören bir Denizli açısı var. Gördün mü? İşte orası doksan derecedir. Çemberde her zaman çapı gören açı doksan derecedir. Çünkü bir çap çizen bir öğrenci burada yüz seksen yüz seksen ayırma yapmıştır. E yüz sekseni gördükten sonra yüz seksenin yarısıyla doksan olursun. O yüzden bir çap varsa çapı gören açı doksan derecedir. Öğrenci diyor ki hocam çapı gören açı doksan derece diyorsunuz. Ben çapı görüyorum doksan olmuyor. Böyle olursa tabii olmaz arkadaşım. Baksana.
Burada çevre açı var. Çapı gören çevre açı diyoruz biz, değil mi? Burada doksan derece olmaz elbette. Orası daha büyük bir açıdır. Fazladır. Peki soruyu çözelim artık, bitirelim bu işi. doksan artı otuz yedi artı alfa eşittir yüz seksen üçgenin iç açılarından elli üç derece sorumuzun cevabı olmuştur. Peki ben bu doksanı oluşturmasaydım bu soruyu çözemez miydim? Hocam bir formül var. O formülden çözsek olur mu? Ben formüllere mümkün olduğunca girmiyorum ama bir formül var, istersen hatırlatayım. Çemberde kullanan çok fazla öğrenci var bu formülü. Aritmetik ortalama kuralı. Alfa açısını bulmak için A ile B'nin toplamının yarısını kullanabilirsin. Yarım çemberde de geçerlidir bu. Bak burada mesela otuz yedinin karşısına yetmiş dört dedik ya biz az evvel seninle iki katını alaraktan böyle. E, çember yarım olduğu için yüz seksen derecelik bir yay ölçüsü var değil mi bizde? Tamam, yüz seksen. yetmiş dördünü bir çıkalım bakalım. yüz seksenden yetmiş dört çıktı, yüz altı kalmıştır. Demek ki burası x olsa şuradaki x, buradaki de yüz altıdan geriye kalan yüz altı eksi x olur. Tamam, kuralımızı uygulayalım. Alfamız ters açıdan burada da bir kere vardır. Burası da alfadır. Alfanın iki taraftan gördüğü yaylara bak. Bir buradan bak x'e bakıyor. Bir de şöyle büyükten bak yüz altı eksi x'e bakıyor. Ne dedim? Aritmetik ortalama kuralı var dedim. Alfa eşittir. Soldan alfa nereye bakıyor? X'e bakıyor. Sağdan yüz altı eksi x'e bakıyor. Bölü iki dediğinde yine elli üçe ulaşacaksın elbette. Bence birinci yol. Formülsüz yol. Temizdi de zaten, gördün. Bak bu soruda formülsüz yol demem. Bu da formülde daha mantıklı geliyor bana. kırk sekizin gördüğü yayın ölçüsü şuradaki yayın tamamı iki katıyla doksan altı yapacaktır. on ikiyi gören yerde iki katıyla yirmi dört yapacaktır. Peki kural ne diyor? Kural diyor ki dışarıdaki bir açıyı yazmak mı istiyorsun? Büyük yay A küçük yay B olduğunda sen büyükten küçüğü çıkart, ikiye böl, dışarıdaki bu oluşan şu x açısını bulabilirsin diyor. Mesela bu kural burada çok güzel uygulanabilir. Zaten büyük yay doksan altı, küçüğü de yirmi dört olduğu için alfa eşittir doksan altı eksi yirmi dört bölü iki dersen yukarısı yetmiş iki yapar, bölü iki ile cevap otuz altı olarak gelecektir. Yani alfamız otuz altı gelmiştir. Tamam mıdır? Bence tamamdır. Zaten formülü kullanmak için sorulmuş gördüğüm kadarıyla. dokuz numaralı sorumuzda yirminin karşısına şöyle bir geçerim. iki katıyla kırk derim. Ne dedim? kırk yapar dedim. Şimdi sen çemberde paralellik verildiğinde ne yapman gerekiyor onu söyleyeyim sana. Şu şekilde iki tane kiriş düşün, paralel olsunlar birbirlerine. Bu buna paralel olursa ne olur? Aradaki yayların ölçüleri birbirine eşit olur. Bunu bileceksin. Kural olarak soruyu çok rahat çözeceksin. Zaten bak kural dediğime de bakma. Çok basit bir anlatımı, ispatı var bunun. Şurası alfa olsa bir Z kuralından burası da alfa olacağı için bu alfayı da iki alfa görür. E bu alfayı da iki alfa görür. Gayet mantıklı bir iş bu. Kural dediğime bakma yani. E paralelliği vermiş mi soruda? Vermiş bu şekilde. kırkı buradan al karşıya geçir o zaman. E hocam ne oldu? E şimdi burada çap yok mu? Var. Çapımız ne görür? yüz seksen derecelik yay olarak burayı görür. E kırk solda, kırk sağda seksen var. yüz seksen olması için burası yüz olmalıdır. yüzü gören alfa da yüzün yarısını almalıdır. elli getirmelidir. dokuzumuz bu kadardır. Çıktık çıktık onuncu soruya yukarıya çıktık.
onuncu sorumuz yine paralellik veriyor mu? Veriyor. E, paralellikte ne yapacağımızı söyledik seninle. Aradaki yaylar eşittir dedik. Eşitlik var. Eşitlik çok absürt bir yerde duruyor. Evet. Bunu nasıl kullanacak öğrenci? Paralellik var. Anladık. Paralel aralıkta yaylar eşittir dedi hoca. Hocam paralel aralıkta yaylar eşitmiş. İşe yarar mı? Hmm, bakalım. Çekelim şöyle bir birleştirelim buradan buraya. Mavi olsun bu. Şimdi paralel aralıkta yaylar eşitse bu yayın ölçüsü bu yayın ölçüsüne eşittir. Doğru. Çember bir de şöyle bir şey söylüyor bize arkadaşlar. Diyor ki bir kiriş, bir kiriş yay olarak eşitlik getiriyorsa başka bir kirişe eşitlik olarak getirmiş. Dikkat ettiniz mi? İki kirişin yaylara eşit. E yayları eşit oluyorsa kirişlerin de eşit olması gerekiyor. Yani buradaki yuvarlakla gösterdiğim yay çift çubuklu bir kiriş getirdiyse yine burada arkadaşım dikkat ettin. Bak yine yuvarlak yay var. Paralel aralıkta eşit demiştik biz bunlara. Buradaki kiriş kadar olmalıdır. Evet, ikizkenar çıktı. Yani yaylar eşitse kirişler de eşit dedim kısacası ben sana. Evet, ne oldu? İkizkenar bir üçgen çıkmış oldu. Artık bu eşitlik çok anlamlı oldu. otuz beş ikizkenar üçgenden buraya da otuz beş olarak gelir. Evet, severiz, severiz. İki iç bir dışı severiz. otuz beş, otuz beş burası yetmiş yaptı. Şimdi burada iki tane yoldan götüreyim seni. yetmiş derece varsa ikizkenar yamuk oluşturduğu için bu şekilde dikkat ettin mi? Sağı soluna eşit. A, B, D, E bu ikizkenar bir yamuktur. Bu yetmiş ise bu da yetmiştir. Ve paralellikten U kuralından yetmişi yukarıya yüz seksene tamamlarsan cevap yüz ondur diyebilirsin. Ne yaptık? Burada e, ikizkenar yamuk mantığını kullanarak çözdük. Şöyle de olur bu saatten sonra iki yoldan göstereyim dedim ya sana. yetmişin karşısında ne vardır? İki katı vardır. yetmişin iki katı kaç yapar? yüz kırk yapar. yüz kırkın üç yüz altmıştan geriye kalanı ne yapar? üç yüz altmıştan yüz kırk çıkart. Çıktın mı? iki yüz yirmi mi kaldı? Evet, doğru kalmış. iki yüz yirmiyi yarısıyla yüz on bu şekilde de görebilir. Yani biz bunu kirişler dörtgeni olarak biliyoruz. İleride e, soruları arka arkaya sorduklarında ben daha detaylı bahsederim. Dört köşesi çemberin üzerinde olan dörtgenin adına kirişler dörtgeni diyoruz. Şu anda da bahsetmiş oldum. Bu dörtgenin özelliği nedir? Karşılıklı açıların toplamının yüz seksen olmasıdır. Yani her dörtgende olmaz bu. Köşeleri çemberin üzerinde olan bir dörtgende bu kural her zaman geçerlidir ama onu söyleyeyim. Sıradan bir dörtgen değil, çemberin içinde köşeler olacak böyle üstünde. Tamam, yüz onu dedik. Açıklamamızı da yaptık. on birinci soruya geldik. Hocam bu eşitliği nasıl kullanalım diyorsan bak şöyle çok güzel kullanma yöntemi göstereyim sana. Çek bunu. Şuraya x yaz. X'i gören iki x olur. Şu açı, şu açı. İki iç bir dıştan çok rahat gelir. otuz artı x dersen iki iç bir dıştan x artı otuzu bulursun. X artı otuzun karşısına git yay olarak iki katıyla iki x artı altmış de. E kiriş kirişe eşitse kirişin yayı bu kirişin yayına eşit olur. Bu iki x artı altmış buraya da gelmelidir.
Şimdi de çemberde bir, iki, üç tanesini topla. Hop yüz seksen dereceye götür burayı. yüz seksene giderse ne olur bunlar? X gelir. E, X gelirse de yerine koyunca alfa gelir. Zor bir yol değil bu dikkat ettiysen. Hatta hemen yapalım. iki x bundan, iki x bundan, dört x, iki de buradan altı tane x geliyor. altı x artı altmış oradan, altmış buradan yüz yirmi eşittir yüz seksen yarım çember olduğu için. X on gelir, uzatmayayım. on, otuz daha kırk yapar. İkizkenardan kırk yapar. kırk, kırk, seksen, yüz kaldı. Bu sana birinci yol. Bunu cebine indirdin. İkinci yoldan gelsin sana. Şöyle çek D'den O'ya. Ha ne oldu? Yarıçap oldu. Bu ne? Bu da yarıçap. Çek bir tane daha. O ne? O da yarıçap. Ha ne oldu? Şöyle bir şey oldu bak. Tek çubuk, tek çubuk, çift çubuk. Üçgeni gördün mü? Heh, bir daha bak. Tek çubuk, tek çubuk, çift çubuk. Bunlar aynı üçgenler tabii ki de. Hıp demiş, birbirinin burnundan düşmüşler. Eş iki üçgen bunlar. Şöyle yapalım seninle o zaman bunlar eş üçgen olduğuna göre. Şuraya bir x yazalım. iki iç bir dıştan buraya x artı otuz diye gelelim seninle. Nasıl geldim? Böyle geldim. iki iç bir dış yaptım değil mi? Tamam. Bunlar birbirinin aynısı olan üçgenler olduklarına göre bu x artı otuz buradaki ikizkenarlıkta da vardır. Ve aynı üçgen burada da olduğu için dedim ya sana hani az önce bunlar aynı üçgendir diye. Bu ikizkenarın tabanları x artı otuz x artı otuz olursa bu ikizkenarın tabanları da x artı otuz x artı otuz olur tabii ki de. Buradan da yine nereye gidebilirsin? Büyük üçgende yüz seksene gidebilirsin. Şurasını, burasını, orasını topla, eşittir yüz seksende x'i bulacaksın. X'i bulunca yerine koyunca zaten alfayı tekrardan bulmuş olacaksın. X, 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 üç x artı doksan geldi. X otuz geldi. otuz, otuz daha burası da altmış yaptı, burası da altmış yaptı. Yine yüz yirmiyi bulmuş olduk. Az önce de yüz yirmi bulmuş muyduk biz? Sanki yüz bulmuştuk gibi hatırlıyorum. on bir. on bir, on bir, on bir. Ne diyor? Bursa diyor. Yani arkadaşım yani işlem hatası yaptık bir yerde. Nerede yaptıysak artık. Hemen bir daha bak. bir, iki, üç. üç tane x var. Artı otuz, otuz, otuz. Ha, doksan değil yüz yirmi geliyor değil mi? üç x artı yüz yirmi eşittir yüz seksen geliyor. üç x eşittir altmış geliyor. X yirmi geliyor. X yirmi gelirse burası altmış gelmez zaten. elli gelir. elli de yanından gelse yüz getirecektir. Bunu da iki tane yolla çözmüş olduk. Seç beğen arkadaşım. İstediğin yolu kullanabilirsin. Hatta hocam ben iki tane yolun üzerine üçüncü kendimde bir yol koymak istiyorum da diyebilirsin. Sorun yok. Geçtim soruyu. Evet, seksen altı dereceyi vermiş. Buradan zart diye birleştirdim. Niye yaptım bunu? Çünkü ikizkenar üçgen gördüm. Olur dedim. Birleştireyim ben bunu dedim. yüz seksenden seksen altıyı çıkart, geriye kaldı doksan dört. doksan dördü ikiye böl, eşit parçala, kırk yedi kırk yedi oldular. Bak şimdi bak kırk yediyi nasıl kullanacağım. Bu kırk yedi nereye gider? Bu yayın tamamına gider. İki katıyla gider, doksan dört olarak gelir. Peki A noktası teğet noktası mı? Evet yazıyor. A T teğet noktasıdır diyor. O halde bu bir teğettir. Tamam. E bu da bir kiriştir. Teğet ve kirişin oluşturduğu açıya biz ne diyoruz? Teğet kiriş açı diyoruz. Bu açı da çevre açı gibi çalışır. Gördüğü yayın yarısını alır. doksan dördün yarısıyla burası da kırk yedi yapar. bir kırk yedi, iki kırk yedi, üç kırk yedi artı alfa eşittir yüz seksen. kırk yediden üç tane var. Bir tane de alfadan var. yüz seksene gitmek istiyoruz üçgen iç açılarına. Soru geldi bile. Ha desen ki hocam Birazcık şöyle hızlı geri alış yapalım. Büyük üçgene gitmeden evvel bu kırk yedileri yazdıktan sonra iki iç bir dış gördüm. Siz de görün. Evet, bazen biz de kaçırabiliyoruz ama iki iç bir dış varsa severiz biliyorsun. kırk yedi artı alfa eşittir seksen altı diyeceksin. kırk yedi artı alfa eşittir seksen altı. At eksi olarak karşıya cevabımız gelmiş olsun. on altıdan yedi çıktı, dokuz kaldı. Burada elde kullandım. yediden dört çıktı, üç kaldı. otuz dokuzda bu sorunun cevabı yapmış oldu. Bu da testin son sorusuydu. O zaman hoşça kal. Kendine dikkat et. İyi çalışmalar.